Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz İkinci Balkan Savaşı. Osmanlı'nın birkaç yılı resmen kabus gibi geçmedi mi? Trablusgarp Savaşı. Kaybettik. Peşine Balkan Savaşı yine kaybettik. Ve Birinci Balkan Savaşı'nda o kadar çok toprak kaybettik ki her şey bitti demiştik ve bu sırada Osmanlı'da bir şey olmuştu. Bab-ı Ali baskınıyla Osmanlı'daki hükümet değişti. Hükümet işte farz edin şu anki hükümetin gidip başka bir hükümetin gelmesi gibi düşünün bunu. Şimdi yeni hükümetle bakalım Osmanlı neler başaracak veya başarısız mı olacak? Şimdi bir şöyle bakınsana şu tablomuza, bu şu tabloya bir bakalım. Birinci Balkan Savaşı'nda en karlı çıkan devlet kim oldu? Bulgaristan. Neden karlı çıktı ki hocam? Bulgaristan'ın dikkat ediyorsanız toprakları ta Ege Denizi'ne ulaştı. E Bulgaristan bu sayede sıcak denizlere ulaşmış oldu. Ve nereden geçmek zorunda kalmayacak artık. Boğazları kullanmak zorunda kalmayacak Bulgaristan. E hocam işte bu durum diğer devletleri rahatsız etti. Mesela şurada bir bakalım Sırbistan'a. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Sırbistan küçücük bir yer aldı. Karadağ küçücük bir yer aldı. Ama Bulgaristan hamuduyla götürdü. O zaman Bulgaristan'ın bu kadar çok toprak alması diğer Balkan devletlerini rahatsız etti. Ve diğer Balkan devletleriyle Bulgaristan arasında sürtüşmeler başladı. Ve Sırbistan Bulgaristan'a, Karadağ Bulgaristan'a, Yunanistan Bulgaristan'a, hatta Romanya bile Bulgaristan'a ne ilan etti? Savaş ilan etti. İşte bizim hükümet var ya, yeni hükümet, Mahmut Şevket Paşa'nın geldiği İttihat Terakki hükümeti. Dediler ki fırsat bu fırsat. Biz de savaş ilan edelim dedi ve Osmanlı da kime savaş ilan etti? Bulgaristan'a. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Birinci Balkan Savaşı'nda birleşip Osmanlı'ya saldırdılar. İkinci Balkan Savaşı'nda birleşip Bulgaristan'a saldırdılar. Birinci Balkan Savaşı'nın Fatma Gülü Osmanlı, İkinci Balkan Savaşı'nın Fatma Gülü Bulgaristan oldu sevgili arkadaşlar. Peki bu savaştan sizce Bulgaristan'ın başarılı çıkma durumu var mı? Osmanlı hemen saldırıya geçiyor. Özellikle de ünlü İttihat Terakkici Enver Paşa'yı bu savaşta görevlendiriyorlar. Enver Paşa ilerleyip Edirne bölgesini ve Doğu Trakya kısmını ne yapıyor?
Hop, Bulgarların elinden alıyor. Evet sevgili arkadaşlar, Midye Enez hattından ilerledik mi ilerledik. O zaman birinci Balkan Savaşı'nda kaybedip ikinci Balkan Savaşı'nda geri aldığımız toprak neresi? Doğu Trakya, Edirne. Edirne'yi alan Enver Paşa'ya tarihte Edirne Fatihi denilmektedir sevgili arkadaşlar. İttihat Terakki başarılı bir yol izledi. Kaybettiğimiz toprağı geri aldı. Tabi Yunanlar da bu bölgeyi aldı. Yunanlar da şu bölgeyi aldı. Sevgili arkadaşlar, Sırbistan bir kısmını aldı. Sırbistan bir kısmı, Karadağ bir kısmını aldı. Hop, herkes Bulgarlardan bir şey alınca Bulgaristan dedi ki tamam yeter, anlaşalım dedi. Ve Bulgaristan bu savaşı kaybettiğini ne yaptı? Kabul etti. Ee, öyle ben kabul ediyorum ne olmaz bu iş. Savaşın sonunda ne imzalanmalı sevgili arkadaşlar? Bir anlaşma imzalanmalı. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Romanya'nın birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp ikinci Balkan Savaşı'nda bulunduğuna dikkat etmeniz lazım. Neden birinci Balkan Savaşı'nda yoktu? Çünkü Romanya birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıramazdı, toprak bağı yok. Ama Bulgaristan'la Romanya arasında toprak bağlantısı olduğu için Romanya Bulgarlara saldırıp şu bölgeleri ele geçirmiş oldu sevgili arkadaşlar. Bulgaristan ne istemek zorunda kaldı demiştim? Anlaşma. Ve dikkat ediyorsanız Bulgaristan birinci Balkan Savaşı'nda Ege Denizi'ne ulaşmış iken şimdi yeniden Ege Denizli ile olan bağı ne oldu? Koptu. Bulgaristan tekrar nereden gelmek zorunda kalacak? Boğazlar ve Karadeniz'de kullanmak zorunda kalacak sevgili arkadaşlar. Bulgaristan ve diğer Balkan devletlerinin kendi arasında yaptığı ikinci Balkan Savaşı'ndan sonraki bir anlaşma var. Bu anlaşmanın adı Bükreş Antlaşması. Bükreş Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra Balkan devletlerinin kendi arasında yaptığı anlaşma. Bak Osmanlı bu anlaşmada yok. Bunu unutmayın. Bir de bunu şeyle karıştırıyorsunuz bazen. Ta Osmanlı'nın bin sekiz yüz on iki yılında e, Ruslarla yaptığı Bükreş Antlaşması'yla karıştırıyorsunuz. O başka bir şey. Onun tarihi bin sekiz yüz on iki, bu bin dokuz yüzlerde lan. Aman dikkat buna. Peki şuna da geliyorum sevgili arkadaşlar. Hocam biz anlaşma yapmadık mı? Biz de yapalım değil mi biz anlaşmayı? Biz de kimle anlaşma yapacağız o zaman şimdi? Bulgaristan'la. Evet. Bulgaristan'la kimin arasında? Osmanlı'nın arasında bir anlaşma yapılıyor. Ne anlaşması? İstanbul Anlaşması yapılıyor. Bu antlaşmayla Osmanlı diyor ki Doğu Trakya bizim. Bulgaristan diyor ki evet sizin. Toprağı aldık.
Diyoruz ki Bulgaristan'a bize ne ödeyeceksin? Savaş tazminatı. E Bulgaristan diyor ki benim param yok ki. Aç diyor. Ama Bulgaristan'a bize şöyle diyoruz. Paran yoksa bize ne ver? Toprak ver. Ve Dimetoka diye bir yer var. Dimetoka. Dimetoka bölgesi savaş tazminatı olarak kime bırakılıyor? Osmanlı'ya bırakılıyor sevgili arkadaşlar. Ama sizinle bir noktaya dikkat edelim. Hala neyi konuşuyorum şu an ben? Hala Osmanlı ile Bulgaristan arasında yapılan İstanbul Antlaşması'nı konuşuyorum. Ama dikkat edin. Şimdi hocam ben bildiğim kadarıyla bu bölgede bir sürü Türk yaşıyordu Balkanlarda. Bunlar Osmanlı vatandaşı ve Türk vatandaşıydı. Ama Osmanlı Devleti Balkanlardaki topraklarını kaybetti. Peki bu Türklere ne oldu? İşte bu Türkler Balkanlarda ne durumuna düştü? Azınlık ve buradaki, burada yaşamayan, yaşamak istemeyen Türkler evini ocağını bırakıp nereye doğru göç etti? Anadolu'ya. O zaman Balkanlardan yoğun olarak Anadolu'ya ne yaşanıyor şu anda? Göç. Hatta hep, hemen hemen hepimizin mahallesinde vardır değil mi? Göçmen mahallesi. İşte Bulgar, işte bunlar muhacir, bunlar Yunan göçmen. Onlar Yunan değil. Onlar Bulgar da değil. Onlar sadece Bulgaristan ve Yunanistan'dan ülkemize göç etmiş Türk ırkına diyoruz sevgili arkadaşlar. Ona Yunan değil, Yunanistan göçmeni. Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Peki bu şöyle bir sorun yaratmayacak mı? Balkanlardaki bütün Türkler mi göçtü? Yo, orada kalanlar da var ama orada kalanlar ne durumuna düştü? Azınlık durumuna düştü. O zaman Balkanlarda Türk azınlığı meselesi ne zaman ortaya çıkmış? Balkan savaşlarından sonra ortaya çıkmış. İyi de sevgili arkadaşlar benim bildiğim bir nokta var. Eğer ki bir millet az olarak çoğunluğun içinde yer alırsa o millet zamanla neyini kaybeder? Özünü kaybeder. Oradaki Türkler zamanla Bulgarların içinde yaşaya yaşaya ne olurlar? Bulgarlaşırlar. Şurada yaşayan Türkler zamanla ne olur? Yunanlaşırlar. O zaman bizim bu Türklerin özünü ne yapmamız lazım? Korumamız lazım. İşte bunu niye anlattım? Bulgaristan'la yapılan İstanbul Antlaşması'nda bu Türkleri de düşündük. Ve dedik ki Bulgaristan'da kalan Türk azınlığının hakları korunacak. Bunlar kendi dilinde eğitim, Türkçe eğitim vere, alabilecek, verebilecek, kendi okullarını açabilecek, İslam dinine inanabilecek, o Türklerin mallarına el konulmayacak ve sevgili arkadaşlar burada yaşayan Türklerin cami yapmasına e, karışılmayacak ve bu camilerin başına imamı Türkiye atayacak, Osmanlı atayacak, özür diliyorum, Osmanlı atayacak. Ne yapmaya çalışıyor Osmanlı? Orada kalan Türklerin özünü korumaya çalışıyor. Onların asimile olmasını önlemeye çalışıyor. Bu özünü kaybetmeye asimile denir. Sevgili arkadaşlar bu kelime çok önemlidir. Tarihte çok sorulur. Ve sevgili arkadaşlar Bulgaristan'la sınır anlaşması yaptık. Savaş tazminatı olarak toprak aldık Dimetoka'yı. Bir de orada kalan Türklerin neyini koruduk? Özbenliğini korumaya çalıştık. Şimdi tabii Yunanistan'la da neyimiz oldu? Dikkat edin. Tekrardan sınırımız oldu. O zaman kimle de yeniden anlaşmalıyız? Yunanistan'la. Yunanistan ile Osmanlı arasında Atina Anlaşması yapılıyor. Atina Anlaşması'nda şurada bir nehir var sevgili arkadaşlar. Meriç Nehri. Meriç Nehri Osmanlı'yla Yunanistan arasında ne sayılacak? Sınır, doğal sınır sayılacak. Ve sevgili arkadaşlar daha önceki anlaşmaları yeniden gündeme getiriyoruz. Ege Adaları geçici bir anlaşma, ya daha doğrusu Avrupalı devletlerin karar vermesine e, istinaden geçici olarak kimde duracak? Yunanistan'da. Gökçeada ve Bozcaada bizde duracak. Girit'in Yunanlara ait olduğunu bir kez daha kabul ediyoruz. Ve sevgili arkadaşlar Yunanistan'da kalan Türklerin de haklarını korumak için tıpkı Bulgaristan'la yaptığımız anlaşmayı yapıyoruz. Bir anlaşmayı da kimle yapıyoruz? Sırbistan'la. Sırbistan ile Osmanlı Devleti arasında yine İstanbul Anlaşması oldu. Benim anlamadığım nokta şu hocam, bakın çok dikkat edin, özellikle K P S S'ye hazırlanan arkadaşlar. Osmanlı Devleti Bulgaristan'la sınır konuşur çünkü komşusu. Yunanistan'la sınır konuşur çünkü komşusu. Ama Sırbistan'la bizim sınırımız var mı? Bir bakın bakayım. Sırbistan burada, Osmanlı burada. Demek ki Sırbistan'la yapılan İstanbul Anlaşması'nda bu iki anlaşmadan farklı olarak ne maddesi yer almaz? Sınır maddesi yer almaz çünkü sınırımız yok. İyi de hocam sınırımız yoksa biz bu adamlarla niye anlaşma imzaladık? Yani ama orada kalan neler var? Türkler var. O zaman Sırbistan'la yapılan İstanbul Anlaşması sadece Sırbistan bölgesinde kalan Türklerin haklarını korumak için planlanmıştır. Evet, genel itibariyle Balkan Savaşları'nı değerlendirirsek sevgili arkadaşlar, Osmanlı kendinden ayrılan Balkan devletleriyle baş edemeyecek seviyede olduğunu dünyaya göstermiştir. Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği bir kısım toprağı İkinci Balkan Savaşı'nda almayı başarmıştır Doğu Trakya'ya, ama diğerlerini alamamıştır. Peki hocam biz bu savaşı kaybetmemizde ne etkili oldu sizce? Şimdi bunu çok soruyor Ö S Y M bazen. Osmanlı Devleti içerisindeki askerler birbirine düşmüş. Bir taraf padişahçı, bir taraf İttihatçı, meşrutiyetçi. Ve orduya ne karışmış oluyor sevgili arkadaşlar? Siyaset. Orduya siyaset karışması bizim Balkan Savaşı'nı kaybetmemizin en önemli sebebidir. Altını çiziyorum bakın. En önemli sebebi orduya siyasetin karışmasıdır. Ne olacak ki orduya siyaset karışsa? Şimdi farz edin ben cephedeyim. Ben A partisini tutuyorum, o B partisini tutuyor. Karşıdan düşman geliyor. Biz kimle savaşmalıyız? Düşmanla. Ama Osmanlı ordusu ne yapmış bu savaşta? Birbirlerini vurmuşlar. Ve sevgili arkadaşlar, savaşın kaybedilmesinde bu çatışma çok etkili oluyor. İkinci Balkan Savaşı böylece ne olmuş oldu sevgili arkadaşlar? Bitmiş oldu. Unutmayın, Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra tek bir anlaşma var: Londra. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra dört tane anlaşma var. Kendi aralarında Bükreş, Bulgaristan'la İstanbul, Yunanistan'la Atina, Sırbistan'la İstanbul Anlaşması. Bir sonraki ders sizi dünyanın en büyük olayına götüreceğim. Dünyayı birbirine sokacağız. Birinci Dünya Savaşı'na gideceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.